Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hangi kardeşim beni daha iyi tanıyor challenge oynayacağız. Yanımda kardeşim Damla ve Ahmet var. Yarışmanın kazananına 10.000 TL'lik para ödülümüz, kaybedene de iğrenç bir karışım cezamız var. O zaman ilk sorumuzla başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve ne tarz içerikler görmek istediğinizi de yazarsanız sevinirim. İlk soruma başlayalım. Evet, çok mistik bir soruyla başlamak istiyorum.
Ne söyle?
Cevap.
Sor artık.
<laughs>
Biliyorsunuz biz 100 kardeşiz ve en sevdiğim kardeşim kim?
Oo, çok zor.
Buldum.
Ben çoktan yazdım.
Durun ben ama düşünmem lazım gerçekten.
Sen nasıl düşünüyorsun? Ben direkt cevap verdim ama.
Benimki hazır.
Hepsini gözden geçirmem bile 5 dakika sürecek, durun.
4 tane üzerine ekle ekle gidersiniz. Şimdilik 4 kişi daha iyi olur.
Ya hadi Yağmur abla, sen de çok bekledin.
Biraz doktora benzer mi yazdım olabilir. Kusura bakmayın.
Benim de. Ama sen bana niye bakıyorsun?
Sen niye okudun ki?
<laughs> Okumadım. Hayır, ben cidden ne yazacaksam onu söyleyeceğim.
Ben cidden düşündüğümü yazdım.
Bu arada en sevdiğim değil yani. Bütün kardeşlerimi aynı oranda seviyorum. En sevdiğim. Hadi 3, 2,
2, 1.
Bir. Arda.
Arda!
Nasıl ya?
Ağlama.
Nasıl ki hiç bilmiyordum.
Gerçekten en çok seni sevdiğimi mi düşündün?
Şüpheli yazdım ya.
Ama <laughs> Arda ciddili yazacaktım ben de o zaman.
<laughs> Arda parantez ciddiyle.
Belki ben olabilirdim. Riske girdim de olmadı. Alabilir miyim?
Yankılı Damla zoraki.
Ne yapıyorsun? Silgi versene.
<laughs> Ya tebrik ediyorsun sen. Sen ne kadar kötü bir abisin.
Damla sana sorulsaydı ne derdin?
Bana sorulsaydı ben herkes derdim.
Tabii ki. Ne? Herkes? Ben sildim, bundan sonra Ahmet Damla yok.
Evet, ikinci sorum geliyor. Bu daha da mistik bir soru. En anlaşamadığım kardeşim.
En anlaşa...
<laughs>
Oo bak bu çok zor. Bu o kadar zor ki yazarken elim titredi.
Tamam.
Neyse o.
Ya hep önce ben yazıyorum arkadaşlar.
3.
Bu kadar da zeki.
Damla, lafımızı bölmem aşkım. Aferin, güzel konuşkansın ama <laughs> lafımızı.
Ama konuşurken ben sen konuşmuyorum.
3. Hadi.
Tamam.
Ben konuşurken siz konuşuyorsunuz.
<laughs> Tamam, pardon, hadi konuş. Bir daha söyle.
Konuşmayacağım, söyledim.
3, 2, 1.
Ne yazdın?
Ahmet.
<laughs>
Sen de.
Ne?
Bu iyi bir şey değil.
Olsun.
Ne yazdım?
Ahmet'e 2 puan verebiliyor muyum reji ekibi?
Bence 2 puan almam.
Hayır ya ama haksızlık.
Tutturdum.
Ama bak 1 puan buradan, 1 puan netten ben.
%100 de %200 yazdım.
Tamam neyse, tek puan al Ahmet.
Peki sebebi ne? Çocukluktan beri yaşadığınız bir problem mi var?
Ya öyle anlaşamıyorlar.
Ya. Evet, başka ne yapıyoruz?
Oğlum beni niye bölüyorsun?
Damla Mücahit'i bile böldüysen beni bölebilirsin. Ya şöyle aslında. Aslında biz iyiydik ya. Biz Ben 10 izliyorduk sabahları.
Hayattaki en iyi arkadaşım buydu. Ama tek dostum tek düşmanım.
Abi hala niye sevmediğini söylemedin yani. Bir olay mı yaşadın son zamanlarda?
Ya Mücahit, sen ortalığı neden karıştırıp duruyorsun?
Tam da şey diyecektim ama en nefret ettiği kişi benim.
Ben yorumcu olarak merak ettim sadece.
Evet. Bu soruyu o kadar heyecanlıyım ki dün geceden beri bu soruyu sorma hayaliyle uyudum kalktım.
Biraz heyecanlandım. En sevdiğim şarkıcı.
Sakin. Ben buna aşığım. Zaten fikirlerimiz aynı.
İnşallah kız bir sanatçıdır.
O daha kötü değil mi ya?
<laughs> 3, 2, 1. Bakayım. Ya sen benle Ezel'le evliyiz.
Ezel'e mi aşıksın?
Sen değilsin, ben tek evliyim. Sen boşandın artık.
Senin evlenmeye yaşı mı tutuyor?
Abi ne alaka? Hayranlık da mı duyamaz?
Tamam boş yapma, sus.
Puan Damla'ya gidiyor. Evli oldu.
Ben 3 puan kazandım.
<laughs> Arkadaşlar, evet şimdi polemiğe gerek yok. Çok güzel bir soru geliyor. Gerçekten zor bir soru. Bunu ikinizin de bileceğini düşünmüyorum. Benim 7. sınıfta aşık olduğum kişinin ismi.
Ne? Bir şey diyeceğim ama bu haksızlık, bilmiyorum. Söylemedin hiç bana.
Yani zor bir iki tane serpiştirmek zorundaydım hayat kuralları gereği.
Bilmiyorum, salladım ya.
Ben de.
Aklıma gelmedi.
Ben yine bir saniye olmadan yazdım. <laughs>
İsmi de bu arada böyle tahmin etmesi de zor.
Ben salladım ya.
Asla bile.
Ben...
Belki bir ümit.
<laughs> Bilin, bu karışımı içeceğim. 3, 2, 1.
<laughs> Damla çak.
Ne? Nasıl bildi?
Salladım.
Gerçekten zor bir soru. Bunu ikinizin de bileceğini düşünmüyorum.
Cidden salladım.
Sallayarak ismi bilemez.
Cidden salladım. Bir an aklıma o geldi.
Nasıl ya?
Bir an aklıma o geldi, yemin ederim.
Bir şey diyeceğim, sen bana söylemeyip abime mi söylüyorsun?
Ay.
Salladım diyorum.
Ay nasıl bildin?
İçiyor musun?
<laughs> Bilin, bu karışımı içeceğim.
Ben öyle bir şey demedim.
Evet, Ahmet gerçekten yıldızlı puanlar alıyor. Az puan alıyor ama yıldızlı alıyor.
Yok, şu ana kadar en çok puanı ben aldım.
Evet arkadaşlar, yeni sorum geliyor. Are you ready?
Yes.
Karşı cinste en çok dikkatimi çeken şey nedir?
Senin mi? Senin mi?
Yok Damla, seninkini soruyorum ikinize.
Nereden bileyim Yağmur abla?
Bileceğim, beni nasıl tanıyorsun? Ben ne seviyorum ki? Hiçbir şey sevmiyorum. Ben erkek sevmiyorum.
Az kalsın açık yazıyordum.
Şaka yaptım bu arada, ben erkekleri seviyorum.
Çok bir şey yazdım, inşallah kızmaz.
Hadi yazdım.
Tamam bir dakika ben de...
Senin cevabın biz önce yazdık senden.
Tamam. Bir... <laughs> Bence bu cevap yakışırdı. 2, 3. <laughs>
Parası.
Ya bu ne ya? Hayır, benim için. Ben gerçekten, benim en yakın arkadaşlarım.
Bir şey diyeceğim, gözleri en mantıklısı.
Gözleri mi? Gözleri.
Evet.
Vay be. Seviyor musun gözlerini?
Hayır.
Tamam benden dolayı, tamam sıkıntı yok.
Şimdi çok güzel bir soru gelecek. <laughs> Bak.
Çok güzel diyor. Dünyanın en zor sorusu.
Ay, bunu bile bilemezsiniz gerçekten yani.
Al.
Yazıklar olsun. Benim en çok kullandığım kelime.
<laughs> Ben de kullanıyorum.
<laughs> Yeter. Bıktım.
Hadi 3, 2, 1.
Özellikle yakın pampileriyle birlikte çok kullanıyorlar.
Deniz'le birlikte bizim meşhur laf.
Allah'a yakın bana uzak.
Evet, ikiniz puan mı aldınız? Ben niye böyle bir şey sordum ya? Benim hangisini sorsam? Tamam. Bunu biliyorsunuz ama gerçek ismini biliyor musunuz bilmiyorum. Damla biliyordur belki. Belki Ahmet sen, yani bilmiyorum, neyse. En beğendiğim ünlü. Yani beğendiğim. Tipini, görünüşünü beğendiğim.
Kız mı erkek mi?
Bilmiyorum.
Buldum.
Ha şey.
İsmini biliyor musun? Bilmiyorum.
Bana hemen dizideki ismini söyleyeceğim.
Hayır.
Buldum ben.
Onun gerçek adı var.
Ben bilmiyorum. <laughs> Tamam yazdım.
Buldum ben. Hadi 1, 2, 3.
Hazır mısınız?
Bir zamanlar Çukurova Züleyha.
<laughs> Hayır. Ama gerçek ismi Hilal Altınbilek.
Tamam doğru bildim. Yemin ederim doğru bildim.
Aa. Sayılır mı bu?
Sayılır tabii,
İsmini bilmiyorum.
Evet sayılır.
aynı kişiden bahsediyorsunuz.
Bir zamanlar Çukurova diye belirttim.
Hadi yine aldım puanı. Sence güzel mi Ahmet?
<clears throat> Hatırlamıyorum ki.
Kesin hatırlamıyorsundur. <laughs>
Abimin beğenmesi için kız olsun yeter.
Aa.
Öyle bu arada.
Öyle mi Ahmet Efendi?
Nereden biliyorsun?
Nereden biliyor? Ne söylediğin kişiler kim? Bana diyor ki bu çok güzel, bu çok güzel. Hepsi de çok çirkin ama olsun.
Sen beğendiklerini Damla'yı mı anlatıyorsun?
Kıskanıyor. Kıskanıyor.
Evet.
Damla sen de bundan sonra yakışıklı bulduklarını Ahmet'e anlatırsın.
Saçmalama.
Niye ya? Sen anlatıyorsun çocuğa.
Kardeşim o benim.
Kardeşin o.
Kardeşim.
<laughs> Sonra sen onu anlatırken kardeş değil misin?
Ben onun abisiyim.
Çok yakışıklı mesela, söylemiştim sana.
Hangi?
Hani var ya bu.
Kim?
Çektirtmem video sana.
<laughs>
Hayır.
Haberin olsun.
Ama söyledim şu anda video açık diye böyle
Kim ben
Çektirtmem sana videoyu.
yapıyor.
tanımıyorum ki. Ha.
Sana video çektirtmem Damla.
Ya abi konuşma ya.
Hadi şımarıyor şu an. Hadi.
Şımaran sensin.
Sessizlik, sessizlik. Arkadaşlar bu arada tam şu anda kanala abone olmayı unutmayın. Like atın. Çok like gelirse böyle içeriklere devam edeceğim. Evet, mistik bir soruyla devam ediyorum. Kendimde en sevmediğim özelliğim ne? Bunun çok net bir cevabı var. Çok net. Bayağı net. Yani benim hiç hoşlanmadığım bir şey.
<laughs> Tamam.
Tamam yazdım.
Bekle. Tamam yazdım. Bir şey diyeceğim. Abim senin...
Hele bir kötü bir şey yazmış olun sizi tahtayı.
Sen buna baktın.
Tamam baktım da kamera gördü. Baktıktan sonra hiç yazmadım. Elleme. Kamera gördü.
Ama ya sen haksızlık yapıyorsun.
Gördün mü ne yazdığımı?
Gördüm.
Aynıysa görüşeceğiz. Hadi bakalım.
Ama kamera şahit.
Bir şey diyeceğim, ben zaten biliyorum.
Kamera şahit.
Tamam, hadi bakalım.
Baktıktan sonra
1,
Hadi bakalım.
yapmadım.
2, 3. Takıntılı olman.
Asansöre girdiğimizde bir düğmeye basıyordu. Sonra geri gelip o düğmeye basmadığı için bir daha basıyordu.
Mesela evde bir yerden bir yere gidiyordu, tekrar aynı yere basıyordu, öyle geliyordu. Ben oradan biliyorum.
Çok takıntılıydı, inanılmaz.
<laughs> Şu an o kadar değilim ama farklı şeylere takıntılıyım artık, düşüncelere. Moralim bozuk olduğunda ne yaparım? 1, 2, 3.
<laughs> Abimle kavga eder bana bulaş.
Ne? Uyurum.
Hayır. O kadar mı sevmiyorum seni Ahmet?
Bir de oklarla göstermiş, Allah'ım ya.
Üzücü bir durum ama komik yani.
Hayır, böyle bir şey yok bu arada. Ben üzgün olduğumda uyurum.
Yemek yemek yazacaktım da sonradan aklıma abim geldi.
Yemek de yiyorum, uyuyorum, yemek yiyorum. Ya ben hiç kimseye bulaşmam sinirli olduğumda, Ahmet hariç. Şimdi bir adaya düşsem yanıma alacağım 3 şey.
<laughs>
Ne olurdu? Bunu ben de hiç düşünmedim bu arada.
<laughs> Bak sana.
Bir şey diyeceğim, benim cevabım çok mantıklı.
Abi bakmayın bak. Tamam, hazır mısınız?
Dur.
Ahmet kitap, Orhun kitabelerini yazdı, çizdi, ansiklopedi de yazdı.
Tamam.
3, 2, 1. Baktın mı?
Ay Kur'an çarpsın bakmadı.
Aa!
Deniz Sinem telefon yazdı.
Deniz Sinem Demon, Deniz Sinem Tuğba ablam.
Çünkü...
Bir tane tutturmuşum.
Ben ne oluyorum anlamadım.
Adaya düşsem yanıma alacağım.
Hayır, Deniz Sinem'le adada yaşayamam ben. Asla.
Tuğba ablam istemezse maalesef yazdım, gelmek zorundasın.
Nasıl ya? Bu değil miydi?
Ben? Yani Tuğba ablam çok mutsuz bence bu gruba girdiği için, bize ergenler grubu diyor çünkü. Ama telefonu unuttum.
Aa.
Tuğba abla seni siliyorum, çok üzülüyorum. <laughs> Üzülme.
Sağ ol.
Evet, size zor mu soru sorayım, kolay mı?
Fark etmez.
Kolay sorarsam ikiniz de bilirsiniz. Zor sorarsam biraz zorlanabilirsiniz.
Zor.
Ben olsam zoru seçerdim.
Ben her zaman zoru seçerim.
Evet, söylüyorum. En başarılı bulduğum kadın YouTuber kim? Bir kişi. İki kişi var ama bir kişi.
Benim aklıma gelmiyor.
Ben yanlış yazmışım. Soy ismini hatırlamıyorum. Direkt ismini hatırlıyorum.
Yazdım. Artık tutarsa.
Ahmet gerçekten bir harfi ya 5 saatte yazıyor ya da...
Yanlış yazmışım ya, düzelttim.
Hadi bakalım. 2, 3.
<laughs> Ya ben biliyorum ya, yemin ederim.
Aa, kalbini de yapmış.
Ama ya.
Görüyor musun?
Bakayım.
<laughs>
Öpeceğim. Çok tatlı. Ben de öpmek istiyorum. Salak ya. <laughs> Puan alamadın ama çok tatlıydı. Hayır, ablam dışında demeyi unuttum.
Abla aklıma bir şey gelmediği için yazdım.
Evet, birazcık üzücü bir soru benim için. Sizin için değil ama bilirsiniz ama ifade edebilir misiniz bilmiyorum. Lisedeyken en çok zorlandığım şey neydi? Lise dönemim boyunca. Bunun cevabı gerçekten çok üzücü. Ya Ahmet!
Al ellemedim, bıraktım.
Saymıyorum, saymıyorum ben bunu
Bırak ya, bıraktım. Yaz hiç bak, sen dedikten sonra hiç ellemedim.
Tamam. 3, 2, 1.
Yani.
Ya ama bu görmedim ya.
Bir şey diyeceğim. Ben dışlanmak yazdım, bir de
Kamera ve kayıtları var.
Dışlamak görmezden gelmek.
görmezden gelin.
Bence bu da sayılıyor.
Kayıtları isterim. Gördüğüm an Ahmet dediğim an bıraktım.
Ahmet Zorbelik yazmış, o yüzden olmaz.
Yo aa.
<laughs> Sayılmıyor seninki zor benim.
Yo zorbalık yazdım.
Tamam, ikisine de puan gitsin mi? Çünkü Damla'nınki de doğru.
Doğru. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Damla'nın suratında dudak izin var.
Yağmur ablam öptü.
Ay çok tatlı olunca da herkes öpüyor
Bu ne ya? Bir de çok konuşmasa.
Lisede niye zorbalanıyordun?
Ya ben girdiğim liseye giriş sınavında çok yüksek puan yaptım, tamam mı? 500.
Ha, TEOG'da birinci olmuşsun değil mi?
Bu gerçek, kimse inanmasa da 500 tam puan alıp girdiğim okula birincilikle girdim. Negatif bir tavrım falan zaten yoktu böyle. Hep çok arkadaş canlısıydım ortaokul, ilkokul boyunca. Okulu çok seviyordum o yüzden. Ama orada böyle bir bilmiyorum ya, yüksek puana geldim diye herhalde beni böyle egolu falan sandılar. Ve bana bir türlü iyi davranmadılar senelerce. Senelerce, senelerce, senelerce. Aşk mı, para mı? Benim için hangisi?
Bence bu senin için de benim için de ve bu benim için her şeyden çok önemli.
Damla'nın zaten yazabileceği bir cevap var.
Benim ama düşüncemi yazıyor. Sakin ol.
Ama benim de düşüncem.
Senin benimle ortak mı, ayrı mı?
Ya senin de mi düşüncen? Sen bildiğin var ya, ateşe doğru yürüyorsun. Durup dururken hiçbir sebebi de yok.
Ama düşüncemi daha görmedin. Niye bu kadar kesin konuşuyorsun?
Evet. Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Bu harbi çok şımardı, ben sana söyleyeyim.
Niye ya?
Yani beni bence...
Benim düşüncemi yazdı.
Hayır, benim de düşüncem diyor aynı şekilde.
Hayır.
Benim için de bu yani ya. Paradan daha önemli bence.
Aç karın mı doyuruyor? Ha?
Para doyuruyor.
Hayır.
Kardeşim susar mısın?
Para maddi olarak, aşk manevi
Ay sessizlik.
Sus, tamam.
olarak.
Ve bu final sorusu tam 3 puan değerinde. Gerçekten kendimi en mutlu hissettiğim an neydi hayatım boyunca? Bilen 3 puanı alıp 10.000 liranın sahibi olur.
Benim yazım ne kadar kötü ya. Neyse hadi. 1, 2.
3.
Kmoine ya.
O ne be?
Sosyal medya.
Sosyal medya.
Sosyal medya bir anı mı arkadaşlar?
Ya sosyal medyam bir anım
<laughs>
Tam Kmoine.
mı?
Anı mı dedi?
Kim milyoner olmak isterdi yarıştığım gün çok güzel.
Bir şey diyeceğim. Anı dediysen ben söylerdim ama en çok...
Ya şu ana kadar en mutlu olduğum şey.
Siz birbirinizden kopya mı çektiniz?
Damla bana bakıyordu.
Yok.
Ben gördüm.
Ya yalan atma ya. En çok benden bakan oydu.
Hayır.
Ben hep böyle yazıyordum.
Bak böyle yaptı, onu gördüm. Ben böyle dedim, böyle yaptı.
Ya yalan atma ya. Üf.
Tamam, şu an ne yapalım Mehmet?
Ben Yağmur'la alakalı bir soru soracağım. Onu bilen kazanacak.
Tamam öyle yapalım.
Tamam.
3 puan değerinde bir soru geliyor arkadaşlar. İlk patlayan TikTok videosu hangisi?
Benim.
<laughs> Evet.
Bir heyecanlandım.
Bildiğim yerden gelmesi. Bildiğim yerden gelmesi. Hiç doğru yazarım inşallah. Rezil olmak istemiyorum ya.
Bir şey diyeyim mi?
Yanlış yazabilirim, lütfen kusura bakmayın.
Gerçekten bu sorunun cevabını bilen gerçekten hak eder.
Ben hiç bilmiyorum.
Bir.
Gerçekten hak ederek kazanır. 2, 3.
Aa.
Aa, deprem bu arada 2 ama ya. Abi baktın mı?
Vallahi bakmadım.
Vay.
Diyeceğim. Soruyu ben bildim de parayı alabilir miyim?
Hayır.
Ama olmaz, soruyu ben soruyorum, ben biliyorum, siz alıyorsunuz parayı.
Hayır. Hayır. Kazandım ben.
Evet, oradan böyle bir ama şey 5000 lirasını
Benim artık. Ya hayır, bıraksana. Çek elini.
Damla Nur Eroğlu.
Ya.
Benim artık.
Hayır ama ya.
Takdim edebilir miyim sana?
Buyurun. Takdim.
Ezilinle birlikte artık içersin.
Ama bir şey mi?
Renkli gözlerle beraber içersin.
Benim içimde sirke...
Aşkıyla.
Benim sirkeye alerjim
Aşkla içersin.
Çok.
var. Ama gerçekten sirkeye alerjim var bu arada.
İçer misin? İçer misin?
Hatta koklayamadım bile.
İçer. İçer.
Hastanelik olabilirim.
İçer. Susar mısın?
Ben karışmam arkadaş.
Ya silgiyi ver bana.
İçer misin? Böyle mi yazılıyor Ahmet ya?
İçer misin?
Abi gerçekten sirke var içinde ve benim alerjim var.
İç, iç, iç.
Ya ama ya.
Bak dur dur dur. Silgiyi ver. Artık emir baki olduk.
Boğazıma.
İç.
Ama alerjim var benim.
İç. Dur. Alerjin mi var cidden, doğru söyle.
Ama hastanelik olacağım. Sana söyledim bunu.
Ya ben şu kafamı ver tamam. Ver ben içeyim.
Sen mi içeceksin?
Alerjisi olmuş.
Ya.
Para verim sen iç.
Ay!
Ya ya.
Vallahi 200 verim iç.
Çok iyi.
Ben oyunun sahibiyim, kurucusuyum.
200 verim.
Squid Game'de oyunun kurucuları içmez.
Çok kokuyor.
Kötü, çok kötü.
Çok kokuyor.
Bakayım.
Artık ne?
Bana çok büyük borcun var.
İç bir şey diyeceğim sonra.
Ay.
İçti. Bir şey değil. Bir şey diyeceğim. Ben mi dedim iç diye?
Gerçekten tebrik ediyorum. Ahmet orada kusuyor ama <laughs> abiliğini cidden alkışladım. Gerçekten alkışladım ama yani. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi sizin isteğinize göre videolar çekeceğim.
Evet, nasıl bir şey istiyorsanız yorumlara yazın.
Damla ve Ahmet'i daha çok görmek ister misiniz? Onu da yazın. Ve sizi seviyoruz. Görüşürüz.